Mor Günlük YouTube kanalımdan herkese merhabalar. Sizlere nefis bir poğaça tarifim var. İsterseniz çay saatlerinde, isterseniz de kahvaltılara hazırlayabileceğiniz yumuşacık bir lezzet. Eğer kanalımı izliyorsanız abone olarak destek olabilir, bildirim zilini açarak da videolardan haberdar olabilirsiniz. O zaman buyurun tarife geçelim. Yoğurma kabına bir su bardağı sıvı yağ ekleyelim. bir su bardağı ılık su ve bir su bardağı da ılık süt ekleyelim. Kullandığım bardak ölçüsü iki yüz milimlik klasik su bardakları, bir yemek kaşığı toz şeker ve bir paket kuru maya ekleyelim. Bir yumurtanın akını içerisine, sarısını da üzerine sürmek için kenara ayırıyorum. Bütün sıvı karışımları güzelce çırpıyoruz. Ve un eklemesi yapıyorum. Yaklaşık altı su bardağına yakın un kullandım. Bunu kontrollü bir şekilde ekleyelim. E, markası ve kalitesine göre ve yumurtanın büyüklüğüne göre birazcık farklılık gösterebilir. Üzerine de iki çay kaşığı tuz ekliyorum. Ve yumuşak kıvamlı bir hamur yoğuruyoruz. Hamurumuzu yoğurduk. Güzel ve özlü bir hamur yoğurduk. Kıvamı da bu şekilde olmalı. Yumuşak kıvamlı bir hamur. Üzerini örtüyorum ve mayalanmaya bırakıyorum. Yarım saat kadar hamurumuzu mayalandıralım. yüz gram kadar beyaz peyniri bir çatal ile eziyorum. İçerisine de küçük bir kase kaşar peyniri ekliyorum. Rendelenmiş kaşar peyniri. Peynirleri güzelce karıştırıyoruz ve bunu poğaçalarımızın içerisine kullanacağız. Tezgahımı unluyorum ve mayalanan hamurumuzu tezgahın üzerine alıyorum ve tezgahın üzerinde tekrar toparlıyoruz. Yani bir miktar daha yoğuruyoruz. Maya kokusunun ve maya tadının çıkması için. Hamurumuzu toparladıktan sonra önce dört eşit bezeye ayırıyorum. Ve daha sonra da her böldüğüm parçayı tekrar dörde bölüyorum. Toplamda on altı adet beze oluşturuyoruz.
Bu şekilde elimin içinde yuvarlayarak bezelerimizi yapalım. Bütün bezeleri yapalım ve iki yemek kaşığı kadar sıvı yağı küçük bir kasenin içerisine aldım. Hamurumuzu açarken, yani şekil verirken, e, un kullanmıyoruz. Sıvı yağ ile açıyoruz. Bu şekilde yaparsak daha yumuşak poğaçalar yaparız. İçerisine iki tatlı kaşığı kadar peynirli harçtan koyuyoruz ve bu şekilde topluyoruz. Yine büyük bir beze oluşturuyoruz. Yine elimi sıvı yağ batırıyorum ve çay tabağı büyüklüğünde açıyoruz. İçerisine de peynirli harçtan koyuyorum. Burada peynir miktarı tamamen sizin damak zevkinize kalmış. Dilediğiniz kadar kullanabilirsiniz. Bu şekilde kapatıyoruz. Ve tekrar elimizin içerisine yuvarlayarak büyükçe bir beze yapıyoruz. Bütün hepsinde aynı işlemi uygulayalım. Yuvarlak büyük boy borcamı sıvı yağ ile yağlıyorum. Ve yanıma da yine iki üç yemek kaşığı sıvı yağ alarak elimi yağ batırıyorum ve hamurlarımızı yağlıyoruz. Elimi de hafif üzerine bastırıyorum. Yani yassı bir şekilde olsun. Bu şekilde üst üste gelecek şekilde tepsimize yerleştiriyoruz. Bütün hamurlarımızı aynı şekilde hazırlayalım ve tepsimize diziyoruz.
Ve bir tanesini de tam ortasına gelecek şekilde koyuyoruz. Gerçekten çok güzel görüntüsü ve şekli şahane bir poğaça oluyor. Önceden ayırdığım yumurta sarısının içerisine bir yemek kaşığı süt ekliyorum. Ve bir fırça ile güzelce çırpıyorum. Hamurlarımızın her tarafına gelecek şekilde sürüyoruz. Bu şekilde hazırlayıp isterseniz hamurunu akşamdan yoğurup dolaba kaldırın ve sabah kalktığınızda sadece şekil verme işlemini yapabilirsiniz. Sabah kahvaltılarınıza, çay saatlerinize hazırlayabileceğiniz çok güzel ve çok pratik bir lezzet oluyor gerçekten. Üzerine yumurta sarısı sürdükten sonra kavrulmuş susam kullanıyorum. Birer tanesini boş bırakacak şekilde sırayla susam serpiyorum üzerine. Ve bu şekilde hepsini hazırlayalım. Üzerine örtüyorum ve yaklaşık on beş yirmi dakika kadar tepsi mayası verelim. yirmi dakikanın sonunda poğaçalarımız güzel bir şekilde mayalandı. Önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırında kızarana kadar kontrollü bir şekilde pişirelim. Poğaçalarımız fırından çıktı. Çok güzel bir şekilde pişti. Gerçekten şahane oldu. Sıcakken çıkartmayalım arkadaşlar. Soğuduktan sonra çıkartalım. Üzerine bir bez örtüp soğuduktan sonra tepsiden ters çevirip çıkartabiliriz. Bu arada kanalımı buraya kadar izlediyseniz abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayalım. Deneyecek olanlara kolay gelsin.